Hadi.
Vallahi kusacağım. Yemin ederim kusacağım.
Hadi.
İçilmez bu.
İçmezsen içmeyebilirsin istersen.
Tamam dur bekle.
Bakamayacağım arkadaşlar.
<laughs> Bakamıyorlar şu anda Bahar ve Banu Alya. Ben bakıyorum.
1
İzleme.
2, 1, 3, 2,
2.
Bismillah.
3.
Ne yaptın sen ya? Niye hızlı vuruyorsun ya? Niye hızlı vuruyorsun?
<laughs> Gözlerini sakın açma.
Elim ayağım yapma.
1, 2.
Yapma diyorum sana. Çocuk mahv. Gözlerini açma. Açma gözlerini.
Banu Alya.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün ne yapıyoruz Gökhan?
Ne yapıyoruz? Ebru ablanız yine başımıza bir işler açtı arkadaşlar.
Evet.
Çeşit çeşit şeyler var tabi burada. Un var, limon koymuş, bebe bisküvisi koymuş.
Bebe bisküvisi değil o,
Ne?
Meyveli yoğurt.
meyveli yoğurt.
Meyveli yoğurt koymuş, yumurta, jelibon, biber koymuş bir de.
Yumurta mı? Anne yumurta ne alaka? Biber, acı biber.
Tıraş köpüğü, cips.
Cips.
Şimdi bak bunları çekeceğiz. Tamam, hangisi gelecek?
İşte o tam bir muamma. Yani o bilinmiyor arkadaşlar.
Ben sana söylüyorum bak. Benim kırmızı çizgim var. Bir kere yumurta kesinlikle.
Ne kırmızı çizgi?
Bana çıkarsa bana ne ya?
İçersin sen daha önceki turlarda, ay videolarda falan sen içmiştin ya yumurtayı hayatım, bir şey olmaz.
Arkadaşlar diğer oyunlarda ben kaybettim.
Kışkırt.
Beni götürdüler AVM'ye, her şeyi yaptırdılar. Sıra bunlarda, ben kazanacağım bugün. Ama inşallah arkadaşlar dua edin.
Tamam sen kazanırsan
Yorumlara da yazın. İnşallah Gökhan abiye yumurta çıkmaz deyin.
ya tamam arkadaşlar konuşuyor ama yine en kötüleri ona çıkacak her zaman gibi. Çünkü şanslısın sen. En kötüleri
<laughs>
Bu un ne?
sana çıkacak.
Bu un ne alaka? Ben onu anlamadım.
O unu var ya, öyle sürprizim var ki arkadaşlar.
Tıraş. Anne. Anne tıraş köpüğü la. Ay tıraş köpüğü.
Onlar bana çıkmasın da kime çıkıyorsa çıksın.
Unda çok büyük
Yok bana da
Vallahi bu videoyu o kadar çok merak ediyorum ki arkadaşlar sonuna kadar izleyin, çok eğlenceli olacak.
sürprizim var. Evet arkadaşlar, sonuna kadar izleyenler yorumlarda yazsın. Hadi bakalım kime ne çıkacak. Şimdi bir dakika, ipleri ama ilk kimin çekeceğini bilmiyoruz.
Buradan ipleri çekeceğiz. Gösterelim.
O yüzden haksızlık olmasın. Gökhan abiniz hep iddia ediyor ya arkadaşlar. Yok işte bana şike yaptınız. İşte siz kandırdınız. İşte Bahar'a çıkması gerekiyordu falan diyor. Bakın arkadaşlar buraya yazdım. 1, 2, 3 yazdım. Bakın tamamen karışık.
Arkadaşlar.
İlk kime ne çıkacak bilmiyoruz. Evet anneciğim söyle bakalım.
Çekiyorum.
Burada suyumuz da var.
Evet o benim sürprizim. Ne işe yaradığını henüz bilmiyorsunuz. Ben onun yeri geldiğinde arkadaşlar söyleyeceğim.
Çekiyorum, ben bir tane çektim. Ah, bir tane de iki tane çekmişim.
Hadi herkes açsın.
İkinci.
<laughs> Arkadaşlar 3 geldi, 3.
Aa,
Bir.
Şanslıyım. Şanslı günümdeyim.
Banu Alya, bu bir şans da olabilir anneciğim. Şanssızlık da olabilir. İlk sana çıktı ama ne çekeceksin, ne yapacağız bilmiyorum.
Benden ikinci çıktı.
Yumurtayı çeker. Allah'ım inşallah yumurtayı çeker. Kurtuluruz yumurtadan.
Banu Alya dikkat et. Sakın yumurtayı seçme anneciğim. Çünkü sen onu yutamazsın.
Yoksa yiyemez. Yiyemez.
Ödülü söylemedik.
Ödül işte AVM'ye götüreceğiz.
Tamam eğer 100 bin
Hayır 100.000 dolar.
100 bin dolar kim bulmuş kızım ya?
100 bin <laughs> 100 bin dolar keşke olsa.
<laughs>
Şöyle yapalım o zaman. Burada kaç tane ödül ceza toplam? 2, 4, 6, 8. 8 tane ödül ceza var. Şimdi kişi başı 3'er tane falan gelecek. O zaman en çok yapana bu ödül onun olsun.
Tamam.
Tamam.
Bu ödül onun olsun. AVM'de istediğini harcatacağım.
Tamam.
Yedireceğim, içireceğim. Hepiniz var ya, her şeyinizi alacağım elinize.
Tamam, sen kaybedersen de biz gideriz ama tekrardan. <laughs>
Ben kaybetmeyeceğim. Bu sefer kaybetmeyeceğim.
Hadi ben kaybettim.
Hadi görüşürüz.
Yumurtayı istemiyorum.
Ha.
Bu ikisini istemiyorum.
Evet.
Jelibonu istiyorum.
Ha, acı biberi de istemiyorsun değil mi?
Acı biber belki. Ucuna dilimi değdiririm.
Tamam tamam hadi bakalım.
Dilini değdirmek yok.
Hadi 3 numara hadi.
Şimdi Banu Alya çekecek arkadaşlar.
Tamam. Çek bakalım hadi.
Banu Alya ne çekecek acaba? Çok merak ediyorum.
Ben tutayım sen çek.
Yoksa kopabiliyor.
Geliyor. Geliyor.
Banu Alya.
Geliyor. Geliyor.
Anneciğim ne yaptın?
Acı biber çekti herhalde.
Arkadaşlar acı biber gidiyor Banu Alya. Anneciğim ne yaptın sen?
Acı biber çekti.
Banu Alya, Banu Alya yiyebilecek misin?
Oley be. Acı biberimizi yerine koyalım. Bir dakika bana niye veriyor?
Evet. Acı biberi çıkartalım. Çünkü bitti o.
Çıkartma çıkartma. Dursun.
O bitti.
Yo bir daha oynarız onunla.
Bir daha mı oynayacağız?
Tabii şansımıza kime denk gelirse.
İstiyorsun yani.
Tabii tabii. Kalsın kalsın.
Çıkartıyoruz. Hayır ya, bunu çıkartıyoruz.
İyi tamam çıkar hadi.
10 kere acı biber gelmez ki.
Çek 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 çek.
Bir sürü bir şey var burada.
Of!
Çıktı.
Tamam arkadaşlar, bunu çıkarttık. Hadi bakalım.
Hadi bakalım acı biberden kurtulduk.
Ben bunu yiyemem.
Ne demek yiyemem ısır.
Anneciğim ama Banu Alya.
Hepsi bitecek hepsi.
Vallahi babam bizi mahveder ha.
Anne hepsi bitmesi.
Tamam bir kere bir ısırık al.
Hayır öyle bir kural yok hepsi bitecek.
Hayır hayır, Banu Alya küçük.
Bana ne ben kazanacağım hepsi bitecek.
Hayır.
Ucunu ısırdı sadece.
Acı mı? Banu Alya.
<laughs> Dili kızardı.
Çok mu acı? Al.
<laughs> Orada su alıyor.
Al şuradan su al. <laughs> Al al iç.
<laughs>
İçsene. Al iç anneciğim iç. Tamam hadi yeter sana. Banu Alya yaptı. Banu Alya küçük çünkü değil mi arkadaşlar?
Hayır saymıyoruz.
Arkadaş bir dakika şöyle yapalım.
Arkadaşlar Banu Alya yapamadı diyenler yoruma yazsın hemen.
Yaptı diyen.
Tamam bir tane daha.
Banu Alya tamam anneciğim fazla zorlama ya. Çok acı o biber. Su iç su iç tamam ver.
<laughs> Burnu kızardı burnu.
Ver ver tamam. Banu Alya 1'de 1 yaptı arkadaşlar. Sıra kimde?
Aa.
Ben de.
Bahar anneciğim bak şu una, özellikle unu diyorum, una çok dikkat et.
Oo.
Unu yüzüne yersin vallahi karışmam.
Una çok dikkat et.
Dikkat et.
Tuttun mu? Çek, çek.
Çek bakalım ne gelecek.
Çek, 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 çek. <laughs> Oo.
Aa Bahar anneciğim tıraş köpüğü geldi.
Tıraş köpüğü geldi. Bugün en şanslısı benim.
Bahar. Ya anneciğim.
Gözüm sıkacağım.
Anneciğim çıkart bence de gözlüğünü.
Nasıl yapalım? Yüzüne vurmak istiyorum.
Ya yüzüne yapış.
Yüzüne yapıştırmak istiyorum arkadaşlar.
<laughs> Gökhan ya ne kadar hainsin, yapma ya. Bahar'a yapmasın.
Ne öyle burnuna yapıyor sadece.
Bir şey söyleyeceğim. Bahar yapmasın bence, yaptı sayalım. Olur mu öyle?
Ya olur ya. Başka bir isteğiniz var mı?
Ya ne olacak ki bak.
AVM'de bana harcatıyordunuz. Oraya gir aşkım, oraya gir aşkım.
Bahar yüzüne sürdü babası. Baksana sürdü, ne olacak ki?
Olmaz olmaz getir. Yanaş bakayım be.
Baba böyle yapma.
Ya o zaman Gökhan direkt
Gel bakayım.
Gözüme sürme, gözüme sürme.
yapıştır. Hayır. Bahar yüzünü kapat, gözlerini kapat anneciğim.
Bu tıraş köpüğü gözlerini yakar yazık kıyamadım.
İyi hadi tamam, kıyamadı babası.
Sadece şöyle yüzüne. Eli çek, elini çek, elini çek.
Çek elini tamam.
Nasıl yani?
Heh, yanaklarına da, yanaklarına da. Heh, bana bak.
Bahar bu tarafa doğru bak bakayım.
Bana bak. Heh, öyle kalsın.
Aa çok tatlış oldun.
Saçlarını geri çek.
Bahar çok yakıştı sana kızım.
Ya ben bunu yıkayıp geleceğim ya.
Bana ne de yapıyor? Hayır yıkarsan yok kaybedersin.
Nasıl?
Ama bir dakika, hayır yüzü tahriş falan olur.
Allah Allah olur mu öyle iş?
Bence yıkayıp gelsin ya. Yaptı işte çocuk.
Ya da el bezi getir bana da.
Bahar nerede kaldı ya?
Geldi geldi.
Sildin mi anneciğim?
Sildi. Ben bunu çıkarıyorum.
Yakmadı değil mi?
Yok yapmadım.
Hayır hayır çıkartma, o dursun.
Olmaz, sadece biberi çıkarttık. Tıraş köpüğü kalsın çünkü o birinin yüzüne gelecek ve o sen olacaksın.
Yok ya.
Evet evet.
Çıkarıyorum, bana ne be, olmaz.
Ama kabul etmeseydin, hayır kabul etmeseydin.
Dur olmaz. Aa, olmaz. Olmaz, yapma lütfen.
Hadi hadi hadi.
Olmaz bak.
Hadi Gökhan'cığım sıra sende, hadi bakalım çek bakalım ne olacak şimdi.
Hile yapıyorlar.
Hadi sıra sende.
Geliyor.
İnşallah yumurta çıkar.
<laughs> Hokus pokus, hadi bakalım acaba hangisi çekecek? Gökhan bir tane çekeceksin.
Bir tane çekiyorum.
Çek bakalım. Limon geldi.
<laughs> Limon geldi olsun.
Ben anlatacağım. Ben.
Kızım az damlatın be. Az damlatın, yavaş dur.
Bütün <laughs> arkadaşlar şu anda burada çok hummalı bir çalışma var. Ya ne yaptınız kızım?
Aa.
Bütün limonu boca ettiniz ağzına.
Ya yeter.
Tamam hadi bakalım şimdi birinci kimdi?
Ben.
O da yerinde kalsın be.
Limonu çıkarıyorum ya. Çıkarak limonu ya. Hadi kalsın hadi.
Hadi sıra kimde?
Herkes yaptı mı?
Herkes yaptı. Banu Alya'da.
Tamam. Sıra çekiliş yapıyoruz. Çekiliş.
Tekrar mı çekiliş?
Evet.
İyi, içine atın bakalım.
Ya da sıradan devam edelim aynı.
Bence de sıradan devam edelim.
Hayır, çekilir.
Devam edelim hadi.
Banu Alya çekecek şimdi. Banu Alya çek bakalım anneciğim.
Oo, cipsi geldi.
Aa, cips geldi. Banu Alya'nın oldu cips.
Al hadi, alabilirsin cipsi. Bu cipsi çıkarıyorum.
Banu, evet çıkart çıkart.
İyileri çıkaralım.
Evet güzelleri çıkartalım.
Zorlar kalsın.
Arkadaşlar şöyle birazcık cezalar kalsın da eğlenelim ya.
Babam da şanslı.
Al bakalım. İstediğin zaman yiyebilirsin.
Zaten onları arkadaşlar azıcık koydum böyle. Yani arada kalsın.
Ben de sıra.
Zaten tek güzel bir iki tane şey kalmış. Jelibonla şu meyveli yoğurdumuz var. Kimde sıra?
Tamam. Baharda.
Bahar çek bakalım.
Çek. Tekrar bak.
Bahar jelibonu çek.
Tekrar bunu çekersen karışmam. Bu sefer yüzüne yapıştırırım ha.
Oo.
Bahar anneciğim lütfen dikkat et ne olursun ya.
Oo.
Hadi.
Hadi.
Çek çek hadi, seni bekliyoruz hadi.
Korkuyor.
Korkuyorum ya.
Çek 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 çek. Meyveli yoğurt Bahar'a geldi.
Oo.
Dur şunu da çıkartalım.
Oy.
Hop. Al bakalım. Hadi bakalım Gökhan'cığım.
Ulan zorlar kaldı hep ya. Bir jelibon kaldı ya.
Bakar mısın yani? Tek ihtimali şu. Eğer bu giderse bittin. Ben bir tadına bakayım arkadaşlar şu ayıcık jelibonun.
Allah'ım sen yardım et. Garibanın yardımcısı Allah'tır ya.
<laughs> Boşuna uğraşma hadi. Çek.
Çekiyorum.
Çek.
Gözlerimi kapatıyorum. Söylemeyin.
Gözlerini kapat. Aa, tekrar limon geldi. Sayılmaz. Aynı şey bir kişiye iki kere gelemez.
Niye?
Hayır sayılmaz.
Sayılmaz ya.
Banu sayılmaz. Koy.
Bu ne ya?
Evet evet.
Sayılmaz gerçekten de.
Ben limon da çıkartıyorum ya.
Çıkarıyor mu? Niye çıkarıyor ihtimal?
Çıkartıyorum limonu.
Ha gerçi bana gelmiyor ya.
Sana gelmiyor. Hadi hadi. 1, 2, 3.
1 2.
Çek bakalım.
Hadi bismillah. <laughs> Jelibon geldi.
Jelibon geldi.
<laughs> Oley be.
İnanmıyorum ya.
Jelibonu çıkarıyoruz. Jelibonu çıkarıyoruz.
Bahar, Banu Alya. Ne olacak şimdi ya? Çok kötüler kaldı.
Jelibon benim. Jelibon burada dursun. Tamam dursun jelibonum ya.
İnanmıyorum arkadaşlar, şu kalanlara bakın. Bugün Gökhan abinin ilk defa şansı üzerinde.
Şöyle bir şey yapalım mı?
Nasıl?
Boğazımda kaldı.
<laughs> Söyle.
Çekiliş yapalım. Sıralama değişsin.
Bence de. Bence de değişsin ya. Olmadı böyle.
Artık her oyunda çekiliş yapalım.
Yapalım doğru.
Hadi.
Bakalım şu çekilişi.
Jelibonumu bitirdi ya.
Bir şey olmaz.
Al bakalım Banu Alya.
Banu Alya sonuncu kaldı zaten.
2.
2 kurtardı.
Bahar'a tekrar 2 geldi.
Bu el kendini kurtardı. Banu Ali'ye 1 geldi. Açma tamam. Açma açma, gerek yok. 1 1.
Gökhan yalan söylüyorsun.
1.
Ver bakayım seni. Arkadaşlar Banu Alya 3 gelmiş. Gökhan abiniz kendi kazdığı kuyuya kendisi düştü.
Bana 2.
Arkadaşlar sandı ki ona sonuncu gelecek. Halbuki bir şey söyleyeceğim. Keşke sen bunu hiç yaptırtmasaydın bize. Sen zaten sonuncuydun. Niye yaptırttın ki bunu?
Hep senin yüzünden.
<laughs> Hadi bakalım hadi. Çekiliş yap. Arkadaşlar ihtimallerinizi söylüyorum.
Allah'ım ne olur yumurta gelmesin. Ne olur yumurta gelmesin ya.
Yumurta, tıraş köpüğü ve un. Bence un gelmesin diye dua et.
Ya bırak yumurtayı ben. Yumurtayı ne yapacağız? İçeceğiz mi?
Tabii. O arkadaşlar çiğ yumurta. Ben bardakla getirdim.
Kesinlikle içemem. Kesinlikle içemem bunu.
Bardağı şöyle küt diye bunu kıracağım. İçecek Gökhan abiniz.
Çekiyorum.
Yumurta.
Yumurta, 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 yumurta. <laughs> Arkadaşlar yumurta geldi. Ver anneciğim ver.
Ya çıkar ya şu yumurtayı, çıkar ya.
Ay. Tamam çıkartalım hadi.
Çıkar yumurtayı oyundan çıkar. Yumurtayı istemiyoruz ya.
Ama sen istesen ne olur istemesen ne olur. Sana çıktı bu. Sen bunu yiyeceksin.
Şimdi kaç kaç durum? Kim yeniyor?
Herkes yaptı şu ana kadar. Her şeyi yaptı. Banu Ali acı biberi yedi. Bahar'a zaten meyveli yoğurt çıktı. Tıraş köpüğünü sürdürttü. Şu an herkes eşit.
Ben de yedim hepsini.
Sen de sana jelibon çıktı.
He.
Başka ne çıktı?
He.
Limon çıktı. Sen de yaptın. Şu an 2 2 2'siniz. Zaten son 2 tane kaldı. Şimdi ben bunu kıracağım arkadaşlar.
Yapma gözünü seveyim yapma. Şu yumurtayı çıkar. Ne olursun çıkar ya.
Hayır çıkartmıyorum.
İçemem ben bunu. Arkadaşlar çıkarsın ya.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu çiğ bir yumurta.
Hayatta içmem. Hayatta içmem.
Ay biraz da sarısı falan dağıldı ama kusura bakmayacaksın artık. Şunu da şuraya atalım.
Hayatta içmem. Kızım hayatta içmem. Sen iç benim yerime ne olursun.
Ay.
Hayır.
Gökhan. Çiğ yumurtan hazır.
Anne babam yerine bak.
Ya şunu beyazını bari al içinden Allah aşkına ya.
<laughs> Alamam.
Anne.
Kurallarımız böyle. Ben prensipleri olan bir insanım lütfen.
Anne.
Efendim aşkım.
Ben babam yerine için.
Heh.
Hayır.
Oley.
<laughs>
İç jelibonum seni. İçersen jelibonum seni.
Tamam tamam neyse iptal olsun. Ver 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 tamam.
İptal mi olsun? Al.
Şaka. Kandırdım.
Tamam ben içerim ver ya.
Dur bir dakika git ya. Yalan atıyorsunuz işte ya.
Gel ver.
Gökhan abinizin yumurta ile imtihanı arkadaş.
Ver.
Aa baksana sen sarı da giyinmişsin hayatım. Yumurtaya gel gel dedin.
Civciv gibi ya.
Evet civciv gibisin zaten hadi.
Vallahi kusacağım. Yemin ederim kusacağım.
Hadi.
İçilmez bu.
İçmezsen içmeyebilirsin istersen.
Tamam dur bekle.
Bakamayacağım arkadaşlar.
Bakamıyorlar şu anda Bahar ve Banu Alya. Ben bakıyorum.
1
İçemem.
2, 3.
2. Yok be. Git ya. Git içmem ben bunu, götür ya.
Gökhan ama bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Götür tamam ya.
Alışveriş merkezini düşün.
Vallahi ayaklarım titriyor ya.
Bir şey söyleyeceğim. Alışveriş merkezi, o kıyafetler, o yeme içme.
Tamam umurumda değil ya.
Bu sefer şeye de gidelim, kafeye de gidelim.
Baba seni pişman edeceğiz.
Kartını patlatacağım.
Evet.
Sen bu sefer bittin var ya.
Bittin Gökhan. Bence bir yumurta iç, ne olacak ki?
Ya içmiyorum tamam götür al. İstem bir daha çekiliş. Bir daha al çekiliş yap bir daha.
İçmiyor mu? Hadi iyi, tamam bir daha çekiliş yap.
Bir daha yap çekiliş yap al.
Şu an sen eksisin.
Ama sıra bendeydi.
Anneciğim babana çıktı ya bir numara. Şimdi tekrar bir çekiliş yapacaksınız.
3 sensin, 3 senin, 2 benim.
Hayır, şimdi tekrar çekiliş yapacaksın. Eğer bunda yine bir sana gelirse sen çekmek zorundasın.
Yumurta çıksın.
Yumurta çıktı zaten. Yumurta burada artık. Son 2 tane kaldı.
Çekil.
Hadi çekiliş yapılsın.
Çek. Hadi bismillah.
3, 3.
<laughs>
Oğlum dur bir dakika dur. Açma dur.
Arkadaşlar yine Gökhan abinize bir geldi.
Vallahi bu kadar bahtsızlık olmaz ya. Bu kadar olmaz ya.
Ya kendi çekiyorsun. Bir şey söyleyeceğim. Hala da haksızlık yapıyorsunuz diyebiliyor musun? Çek.
Arkadaşlar hiç kaderim yok, hiç bahtım yok ya. Ben anlamadım ya şu Ramazan gününde ya.
Hadi hadi.
Mübarek gün hiç şansım yok ya.
Hadi. Kızlar un, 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 un,
2 tane kaldı, 2 tane.
10, 10, 10.
un, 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 un. Hadi çek bakalım. Un, un, un çek.
Biz
Un, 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 un.
Geldi.
Aa, un geldi.
Ben yapacağım.
Bir dakika dur anneciğim, öyle değil dur. Gökhan'cığım ne geldiğini gördün mü? Dur anneciğim bir dakika bir dakika. Un geldi. Bu unla ne yapacağını biliyor musun?
biliyorum.
Ne yapacağız?
Yiyeceğim.
Hayır. Bak şimdi.
Yüzüme çok.
Yiyeceğim.
Bak şimdi.
Ye yüzüme çakmış.
Burada bir bu leğende suyu ben boşa getirmedim değil mi hayatım? Ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacaksınız?
Kızlar şapkanı çıkart hayatım sen. Şapkanı çıkartabilirsin.
Şapkayı mapkayı çıkartma.
Çıkart çıkart çıkart. Bak şimdi. Kafanı suyun içine sokacaksın. Sonra da bunu <laughs> şak diye yüzüne geçireceğiz.
Allah aşkına hamur mu yapacağım beni sen?
Yani yapacak bir şey yok. Kızlar hayır hayır.
Bak bir dakika. Bunu yaparsam 3-3 oluyoruz.
Ne?
Tamam mı?
Hayır hayır öyle bir şey yok.
3 o, 3 ben, 3 3-3 oluyoruz evet.
Hayır.
Son bir taneye kalıyor.
İyi tamam hadi öyle olsun tamam.
Bunu yapan kazanıyor.
Bunu yapar. Tamam bunu yaparsan en son bu kime çıkarsa onu da yapan aynen şansına hadi.
Şansına. Şansına. Hadi. Bir tane daha jelibon yiyeyim.
Kızlar bakın babanız fazla sokmayacak kafasını, siz sokun kafayı içeri.
O, komple de sokmayın. Yüzümü sokun bari sadece.
<laughs> Banu ne kadar evet.
Hadi yavaş dur bana ne yapıyorsun ya?
<laughs> Arkadaşlar.
Anne ben yapıştırabilir miyim?
Ancım dur sen yapıştıramazsın. Her yere iyice dökersin. <laughs> Bu olacak adam. Ay kafanda tıraş köpüğü oldu. Tıraş köpüğü mü sıktınız onun içine?
<laughs> Bunlar sıktı.
Bir daha sokun, eğlenceli oluyor. Bir daha sokun <laughs> babanızın kafasını.
Havlu mavlu yok mu ya?
Geliyor. Hazır mısın? Havlu var bak burada.
Tamam.
Hadi. Hazır mısın?
Sen ne yapıyorsun? Eline kaşık almış. Bu da şey yedirecek bana. Tıraş köpüğü.
<laughs> Banu Ali yeter kızım, ne yaptın ya? Şu yüzüne bak.
Ya tamam ya.
Sudan çıkmış balığa döndü.
Vallahi para harcamayak diye ne hallere düştüm ya.
Arkadaşlar geliyor. 1.
Yavaş ya yavaş.
Banu Ali elleme.
Yavaş. Elinle üfleyiver.
2.
Elinle üfle.
Bahar onu karıştırma anneciğim. O bir sonraki tura kalsın.
Ne yapıyorsun sen ya? Vela havle vela kuvvet. Yapma kızım.
Hayır hayır onun için sokma Bahar dur. 1, 2.
3.
Ne yaptın sen ya? Niye hızlı vuruyorsun ya? Niye hızlı vuruyorsun?
<laughs>
Elim ayağım don oldu.
Banu Alya babanın tipini gördün. <laughs> Arkadaşlar
Suya batır suya.
Suya batırmış.
sadece gözleri görünüyor.
Hamur oldum zaten. Dur ya.
Nasıl oldu hayatım? Nasıl hissediyorsun kendini?
Çok iyi hissediyorum. 3'te 3 oldu. Al. Bugün yeneceğim.
Bahar yapma, tamam artık süresi.
Bugün yeneceğim. Arkadaşlar yoruma yazın. Gökhan abiniz bugün yenecek.
Ya Bahar ne yapıyorsun üstüne bir de?
Var yapmaya dur ya.
Kızım durun, mahvettiniz. Ya o bir sonraki tur diyorum, dursanıza.
Tamam dur. Un bu un döküldü ya. Nimet ya.
Ama gerçi bir dakika. 1, 2, 3 yazacağız. Bu sefer kime çıkarsa o tıraş köpüğü de ona çıkacak değil mi?
Bir olana çıkıyor. Direkt bir olana çıkıyor vallahi.
Aynen, bir olan kime gelirse ona çıksın artık. Sen bu halde mi çekiliş yapacaksın?
Şöyle şöyle.
<laughs> Hadi çekin artık hadi. Acaba tıraş köpüğü kime gidecek arkadaşlar? Çok merak ediyorum.
3.
Değiştiriyoruz mu? Var mısın?
Hayır, hayır.
Değiştiriyoruz mu? 50 lira veriyorum sana.
Hayır.
50 lira veriyorum.
3.
Senin şansını ben almak istiyorum.
<laughs> Arkadaşlar Bahar'a yine 3 geldi.
3. 3.
Dur.
Anne, anne.
Aha bir ona geldi.
Aa! Banu Alya sana mı geldi?
<laughs> Değiştirek dedim sana.
Bir dakika.
İşte bu kadar. Kız kağıdı niye içine attın?
Bırak Bahar. Kağıdı niye attınız kızım?
Ama
Mahvettiniz ortalığı. Şu şeyi de çek. Kaşığı çek.
anne ben yapıştırayım mı?
Kızım.
Kendi kendine yapıştıracaksın. Gel.
Olmaz.
Ne oldu anne?
Gel. Beni ilgilendirmez.
Ben yapacağım.
Bahar acıdım sana.
Anne ben. Anne lütfen bak.
Hayır.
Ben çok şok diyeyim.
Bu zevk. Hayır, çok şak diye olmaz anneciğim. Yüzünü acıtırsın. Banu Alya hazır mısın?
Tamam.
Ben anne ben.
1. Gel bakalım. Gel. Yaklaşmıyor.
Gel. O.
Olmaz. Aa.
Çık.
Banu Alya biraz bu tarafa doğru gel. Şu cipsi çekelim anneciğim. Günah dur. Tıraş köpüğü olmasın. Hazır mısın?
Yapamaz. Bak gözleri yanar. Vallahi yapamaz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Yapamaz yapamaz. Gözleri çok pis yanar.
Banu Alya gözlerini sakın açma.
Yapma. Yapma.
1, 2.
Yapma diyorum sana. Çocuk mahv. Gözlerini açma. Açma gözlerini.
<laughs> Banu Alya.
Açma gözlerini.
Allah arkadaşlar bıyıklı dede gibi oldu ya.
Mahvoldu ortalık.
Babamın
Kim kazandı şimdi?
Gelsene bir.
şapkasıyla sileceğim.
Al hadi.
Kim kazandı?
Babamın şapkasıyla sileceğim.
Yapma.
Eşitsiniz, eşit. Şu an kazanan kaybeden yok arkadaşlar. Bizim oyunumuz burada bitti. Sizden de güzel güzel yorumlar bekliyorum.
Arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı sakın
Bildirimler.
Arkadaşlar Gökhan abi kazandı diyorsanız yazın ne olur ya.
unutmayın.
Ben kazandım.